Koin Bülteni'nden herkese merhaba. Haftaya damgasını vuran 5 haberle karşınızdayız. 5 numara. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kripto paralar ödemelerde neden kullanılamayacak? Türkiye'de kripto parayla yapılan ödeme işlemlerine resmi gazetede yayımlanan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yönetmeliği ile engelleme getirildi. Yönetmeliğe göre kripto paralar ödeme işlemlerinde doğrudan veya dolaylı şekilde kullanılamayacak. Karar 30 Nisan'da yürürlüğe girecek. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası konuyla ilgili yaptığı açıklamada kripto varlıkların herhangi bir düzenleme ve denetim mekanizmasına tabi olmaması, yasa dışı faaliyetlerde kullanılabilmesi, cüzdanların çalınabilmesi, piyasa değerlerinin volatil olması gibi nedenlerle riskli olduğunu ifade etti. Bankaya göre bahsedilen riskler nedeniyle kripto paraların ödemelerde kullanılmasının telafisi mümkün olmayan mağduriyetler yaratma ihtimali bulunuyor. 4 numara. Gary Gensler SEC'in yeni başkanı oldu. Amerikan Senatosu yapılan oylama sonucunda Gary Gensler'ın SEC başkanlığını onayladı. 5 Haziran'a kadar görev yapacak olan Gensler'ın görev süresinin uzayıp uzamayacağına ikinci bir oylamayla karar verilecek. Gary Gensler, SEC'in başkanı olması halinde piyasaları daha şeffaf ve sorgulanabilir hale getirmek için çalışacağını Mart ayındaki konuşmasında söylemişti. Gensler'ın vurguladığı diğer konular arasında insanların güvenli bir şekilde yatırım yapması, dolandırıcılıktan ve manipülasyondan korunması bulunuyor. Gensler kripto para konusunda ise yatırımcıların güvenliği açısından hala üstünde durulması gereken bazı sorular olduğunu düşünüyor. 3 numara. Coinbase borsaya girdi. Ocak ayında borsaya gireceğini duyuran Coinbase, 14 Nisan'da coin koduyla Nasdaq borsasında listelendi. Aynı gün içinde Bitcoin, Ethereum gibi kripto paralar rekor tazeledi. Coinbase CEO'su Brian Armstrong bugünü kilometre taşı olarak tanımladı. Coinbase doğrudan listeleme yoluyla borsaya giriş yaptığı için işlemler geç başladı. Şirket hissesinin açılış fiyatı 381 dolar olarak belirlendi ve işlemler açıldığında hisse fiyatı 400 doları aştı. Halka açılmış en büyük kripto para şirketlerinden biri olan Coinbase, mevcut değerlemesiyle dünyanın en büyük borsası konumunda. 2 numara. Ripple yöneticileri XRP davasının resmen reddini istedi. Ripple yöneticileri Brad Garlinghouse ve Chris Larsen, SEC'in kendilerine karşı açtığı davanın reddi için resmi başvuru yaptı. Garlinghouse ve Larsen'ın avukatları XRP'nin 8 yılı aşkın süredir piyasalarda işlem gördüğünü, fakat SEC'in dava öncesinde bu işlemlerin menkul kıymet sınıfına girebileceğine dair herhangi bir açıklama yapmadığını savunuyor. Ayrıca avukatlar XRP satış işlemlerinin Amerikan pazarında yapılmadığını, bu nedenle menkul kıymet yasasının 5. bölümünün ihlal edilmiş olamayacağını söylüyor. Yasanın ilgili bölümü yabancı borsalarda yapılan işlemleri kapsamıyor. Resmi başvuruda Garlinghouse ve Larsen'ın yabancı borsalar aracılığıyla XRP sattığı belirtildi. 1 numara. Ethereum'da Berlin güncellemesi hayata geçti. Uzun süredir gelişim aşamasında olan fakat bazı riskler nedeniyle ertelenen Berlin güncellemesi 15 Nisan günü Ethereum'da hayata geçti. Ethereum 4 Aralık 2019'dan beri İstanbul forkunu kullanıyordu. Berlin güncellemesini Londra takip edecek. Berlin güncellemesiyle birlikte gas fee konusunda bazı iyileştirmeler olması ve DOS saldırısı riskinin azalması bekleniyor. Detaylı bilgi için coinbulten.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Takipte kalın.